Burada da mı rahat yok senden? E bu da gittiyse tepemize binmesin Ramiz.
Senden daha büyük hesaplar var ortada.
Yetti mi be? Bitti mi be? Bitti mi?
Nasıl hesaplar?
Aldığım duyumlara göre Ramiz Karaeski perdenin arkasına çekiliyor yine.
Aldığın duyumlara göre. Kimden duyuyorsun hocam sen bunları?
Dayıya çok yakın bir kaynaktan.
Her duyduğuna inanma sen. Bak ben sana diyeyim. Dayı aradan çıkmadan senin Cengiz planı yürümez.
Belki de seni bırakıp dayıyla işbirliği yapmalıyım Ali.
Ya da arkasından ne işler çeviriyorsun? Ben Cengiz'in kulağına fısıldamalıyım belki de.
Beni Cengiz'le mi korkutuyorsun?
Senin planın çökerse Eyşan'ı nah alırsın. Seni Cengiz'le korkutmuyorum. Seni uğruna ölüp bittiğin o şey var ya, onu alamamakla korkutuyorum. Nasıl? Korktun mu?
Evet. Sen ne zaman bir plan yapsan Ali, illa masum birilerinin canı yanıyor. Ondan korktum.
Eyşan'la sen tencere kapaksınız ha. İstediğinizi elde edeceksiniz ya. Yoksa masumlar falan umrunuzda değil sizin. Bahar masum değil mi? Can masum değil mi? Bana ahkam kesme Ezel. Sadece boydan kazanıyorsun. Yoksa eksiğin var, benden fazlan yok. Hadi eyvallah. Ben yine gelirim. Orada artistlik yapan olursa söyle. Akşama kadar vaktin var. Ramiz'i hallet.
Telefon et. Hanı boşaltsınlar şimdilik. Hadi.
Kanacaklar mı?
10 gün, bir ay, o kadar.
Sonra?
Sonra savaş.
Ezel'e ne olacak Ramiz?
Ezel bir karar verecek. Ya yanıma gelecek ya da karşıma çıkacak.
Ya da?
Niye koruyamadım seni biliyor musun Eren? Çünkü kötülerle nasıl başa çıkacağım çok iyi biliyorum. Oyun oynamayı hepsinden, dayıdan bile iyi biliyorum artık.
Ya Tefom, bin hadi Allah aşkına, bin, bin.
Herkesi kandırabilirim. Herkesi iterim arkalarından.